Edirne Belediyesi 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde üreticilere mazot, gübre, yem, fide, ilaç desteğinde bulundu. 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde Edirne Belediyesi ve tarımsal kuruluşların işbirliğiyle Karaağaç İlkokulu'nda çiftçilere üretim desteği verildi. Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın üreticilere Edirne Belediyesi üretici kartlarını takdim etti.
Mehmet Gavas, Rafet Kılınç, Salih Aktaş.
İnanıyoruz ki çok büyük bir tarımsal üretim potansiyeline sahip olan Edirne'mizin çiftçilerine her şeyin en iyisine layık. Bu nedenle çiftçilerimize bir nebze olsa katkı sunmak için Edirne Belediyesi üretici destek kartlarımız gelir seviyesi düşük çiftçilerimize vererek temel girdi maliyetlerinde onlara destek olmaya çalışacağız. Bugün çiftçilerimizin desteklenmesi tüm tarımsal kuruluşlarımızla birlik ve beraberliğin sağlanması noktasında bir milat olarak kabul ediyorum. Bugün vereceğimiz mazot, gübre, yem, ilaç ve fide desteklerimizi her yıl arttırarak daha fazla çiftçimize ulaşma gayretinde olacağız.
Ancak tabii ülkemizde bizim bir takım sıkıntılarımız, çiftçilerimizin maddi sıkıntıları var. Fakat bizim daha fazla manen de sıkıntılarımız var çiftçi olarak. Çünkü biraz ötekileştirildi bu çiftçilik, tarım ve hayvancılık yapan insanlarımızın. İlk önce maddi sıkıntılarından önce bence bu manevi sıkıntıları insanımızın daha değerli bir hale getirilmesi bence çok daha önem taşımakta.
Üreticiler belediyenin desteklerinden memnun olduklarını ifade etti.
Belediyenin bu etkinlikleri düzenleyip kendileri üretip ücretsiz dağıtması çok bizi memnun etti. Gerçekten bunun devamını dilerim.
Çok güzel bir uygulama. Program da çok güzel, hoşumuza gitti.
Dışarıdan gelen biri olarak ben
Güzel. Hatta daha da tanıtımının olmasını arzu ederiz. İleriki yıllarda da devamını da diliyoruz. Balkonumuza ekmeyi düşünüyoruz. Hem hatıra hem de baharın, bu çiçekler baharda böyle güzel oluyor. O yüzden balkonumuza ekeriz. Daha saksıya değiştirip.